Sinesi vatan diyenin özü yara bağlamış. Laçin, hocalı, şuşa, yadlar dara bağlamış. Kürt çayında gözyaşı var. Aras kara bağlamış. Kızınırmak yeşilırmak. Sakarya'ya ağır olsun. Çalkalansın Karadeniz. Tanrı Türkiye ağır olsun. Bastığın torpağı tanrı tozun bile hakkı var. Dağın, taşın, kurdun, kuşun, yozun bile hakkı var. Bu torpakta yaşayandan bu vatanda yaşayandan duzun bile hakkı var. Özü hain olanlara, özü namerd olanlara bu yeryüzü dar olsun. Çalkalansın Karadeniz, Tanrı Türkiye yar olsun. Kafkaslardan esip gelen yerler bizim yerimiz. Kırgız, Kazak, Özbek, Azer, diller bizim dilimiz. Musul, Kerkü, Can, Karabağ, eller bizim elimiz. Haykır sefaiyem haykır. Turan eller var olsun. Çalkalansın Karadeniz. Tanrı Türkiye yar olsun.